Ee, ne yapacağız?
Konuşacağız. Her gün belli saatlerde bu odada konuşacağız.
Tamam.
Hı hı. Neden burada olduğunuzu öğrenebilir miyim?
Vallahi ya polise gideceksin ya buraya geleceksin dediler. Ben de <laughs> burayı tercih ettim. E, yataklar daha rahat. <laughs>
Polise gitmenizi gerektiren durumu biraz anlatır mısınız?
Siz nasıl olsa biliyorsunuz.
Evet, ben biliyorum ama sizin bilip bilmediğinizi öğrenmek istiyorum.
E, beni bir, bir ev yakmakla suçluyorlar.
Suçluyorlar dediğinize göre yakmadınız, öyle mi?
Ne yaptınız?
Aldık filmi. Başka biriyle başka bir film çekeceklermiş.
Madem o kadar para verdik, bir seyredelim değil mi?
Ee? Kimse benimle alay edemez.
Kızım o kadar para verdik ya. Ne yani? Tamam o zaman. Kimseye iyilik yapmayalım bundan sonra.
Ya tamam Sermet. Herkesin sinirleri bozuk zaten. Sen Şadiye'nin kusuruna bakma. Ama konu kapanmıştır umarım. Yani vallahi geçmişinden gelen bir şeyi kaldıramayacağım daha fazla zaten.
Tamam. Hadi gel sen de üzme kendini. Kapandı her şey.
Sermet. Ben Irmak'ı çok merak ediyorum.
Yasak ama hallederiz, hadi gel.
Ah. Ah.
Tamam, tamam. Abi ihbar gelmiş. Zafer dosyasını yine açmışlar. Şüpheli sıfatıyla senin ifadeni istiyorlar abi.
Sami'nin işleri yine bak, ben sana söyleyeyim. Hani hallolmuştu oğlum bu iş? Ne yapacağız şimdi ha?
Abi Sami işini hallettik ya. Hani sanma mı olsun?
Efendim?
Ceren, ben Cemil. Nasılsın?
Ya nasıl olayım Cemil ya?
Duydun değil mi hikayeyi?
Duydum. Ağlıyor musun sen? Yapma. Bak sonuçta bu dünyanın sonu değil.
Ya çok istiyordum ben bu rüyanın gerçekleşmesini.
Ya ben seni görmek istiyorum. Ne dersin? Birlikte bir yemek yiyelim mi? Hem konuşuruz.
Olur. Tamam.
Irmak Hanım'la ilgili diğer doktor arkadaşlarla ortak teşhisimiz antisosyal kişilik bozukluğu. Yani diğer bir adıyla sosyopati.
Ya tam olarak nasıl bir hastalık bu?
Yani bir de bu teşhise hani nasıl vardınız?
Teşhis için gereken kriterlerin çoğu maalesef Irmak Hanım'da mevcut.
Bunlar ne? Ne bunlar?
Sosyal kurallara uymamak, yani yalan söylemek, takma isimler kullanmak, şahsi menfaati için ya da sadece zevk için diğer insanları kandırmak, kendisinin veya başkalarının emniyetine yönelik umursamazlık, başkalarına zarar verme isteği, kötü davranma konularında kesin bir merhametsizlik. Genelde bu tarz hastalar kanunla başlarını ciddi belaya sokarak büyük hapis cezaları alırlar. Irmak Hanım'ın bu durumunu fark ederek bize getirmeniz çok büyük bir şans. Çok ağır sonuçları olabilirdi.
Nasıl oldu ya? Bu kız bu hale nasıl geldi ya?
Biyolojik ve genetik faktörler de etkili tabii ki. Ama kimi tezlere göre aşırı baskıcı ve cezalandırıcı aile ortamı ya da çocuğun ilk beş yılda maruz kaldığı anne mahrumiyeti, tutarsız ebeveyn davranışları ve çeşitli çevre faktörleri.
İyileşir mi ya? Bunun hapı mapı yok mu?
Maalesef çok ciddi gelişmeler yok tedavi sürecinde ama bu süreçte hastayı beladan uzak tutmak, kendisini ve çevresindekilere zarar vermesini önlemek mümkün.
Ne var lan vilayetin ne var? Müsait değiliz işte, açmıyoruz telefonu, ne var?
Abi Moskov Recep burada. Hani bir durum var burada. Adı, polis arıyor adamı.
Evinin Recep'in senin Ali.
Ya abi ne yapayım şimdi? Hal böyle yani, ne yapayım? Yollayayım mı adamı?
Salma lan, tamam geliyorum ben.
Şahsi menfaati için ya da sadece zevk için diğer insanları kandırmak, kendisinin veya başkalarının emniyetine yönelik umursamazlık, başkalarına zarar verme isteği, kötü davranma konularında kesin bir merhametsizlik. Genelde bu tarz hastalar kanunla başlarını ciddi belaya sokarak büyük hapis cezaları alırlar.
Of, güzel Allah'ım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ne dedi doktor?
Her şey yolunda.
Evet, on ikinci haftadayız ve her şey yolunda gözüküyor.
Yani nasıl yolunda böyle çok karnı falan ağrıyordu, kasıklarına falan vurmuştu. Rengi falan bembeyazdı.
Hamileliğin üçüncü ve dördüncü aylarında kasıklarında keskin bir ağrı olabilir. Bu rahmin büyümesine bağlı olarak rahim etrafındaki bağların gerilmesindendir. Endişe etmenize gerek yok. Ama buraya gelmekle iyi ettiniz.
Tabii <laughs> tedbirli olmakta fayda var diye düşündük biz de. Bak doktorunun da bana hak verdi ilk defa. Yani anlaşıyoruz sonuçta, değil mi?
Tabii.
Ağlama artık Allah aşkına ya. Benim biraz işim var. Ben akşama gelirim.
Tamam sen işinden kalma. Ben zaten çıkınca yatacağım. Akşamdan çok uykusuz.
Deniz Hanım sana emanet. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi.
Tamam efendim, merak etmeyin siz.
Görüşürüz. Ben iyiyim. Beni Deniz iyileştirdi. Ben tamamım. Ama bu ırmak cadısı iyileşmezse Deniz iflah olmayacak. Bir çare bulmam lazım. Bir çare bulmam lazım. Ben iyileştiğime göre... Allah'ım inşallah ırmak da iyileşir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.